Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Can. Ee, bugün Hacı Bektaş Veli Türbesi'ne gittim. Ve oradayken de sesli ve kamerayla çekim yapmadım. Çünkü dua edenlere saygısızlık olmasın diye. Ee, orada çektiğim fotoğraflar vardı. Bir de oradaki e, yetkili birinden e, ses kaydı almak için izin aldım. Hani o anlatırken ses kaydını aldım. Çektiğim fotoğraflara da hani o ses kaydını yerleştirdim. Hani hepsini aynı şeye getirmeye çalıştım. Ee, mesela oradaki yetkili kişi bir yere anlattığında o yerin fotoğrafını koymaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Nevşehir'de olduğumda zaten bilenler vardır. Bilmeyen varsa da ben kimin videosunu kartlardan izleyebilir. Şimdi ben e, gideyim, siz o kaydı izleyin. Sonra da bitiş için yan- tekrar karşınızdayım.
Çırağından su istemiş. E, çırağından su alırken dengesini kaybetmiş. Aşağı düşerken yetiş ya pir demiş. Aşağı düştüğü zaman burnu bile kanamamış. E, pirin o gösterdiği mucizeden dolayı hiç inanmadı. Müslümanlığa geçmiş. Sonra Bektaşi olmuş, yola girmiş. Daha sonra da Cafer-i Sadık ismini almış. Buraya hizmet etmiş. İçeriye girerken insanlar benim üzerime bassın, türbeye öyle girsin diye kendisinin buraya defnedilmesini istemiş.
Şu anda şu halının altında yatıyor yani.
Evet, evet, yatıyor. Yankı Meydanı. Buraya Kızılca Halvet deniyor. Burası Hacı Bektaş Veli zamanında varmış. Hacı Bektaş Veli orada namazını kılar, öğrencilerine ders anlatırmış. Çilehane, çile kırk demek. Buraya yeni dervişler ya da eğer bir kendini boşlukta hisseden dervişler içeri girer, kırk gün burada kalır. Erbain çıkarma deniyor buna. Çok az bir yiyecek ve suyla içeride kalır, dua eder, kalp gözünü açmaya çalışır, Allah'a yakınlaşmaya çalışırmış. Dışarı gerekmedikçe çıkmaz, öğretmeniyle haricinde kimseyle görüşmez. Burada kırk gün dua edermiş Allah'a. Hacı Bektaş Veli Hakk'a yürüdükten sonra da e, ka, e, Kadıncı Kanı tarafından burası yapılmış. Burası Kırklar Meydanı. Öğrencilerin ders gördüğü yer, cemlerin yapıldığı yermiş burası. İsmini Kırk Budak Şamdan'dan alıyor. E, Kırk Budak Şamdan da e, dünya güzelinin buraya hediyesiymiş.
Burada iki tane kartal var. Selçukluları temsil ediyor. Burası Selçuklu e, mimarisine göre yapılmış. Yukarıda Allah-u Teala'nın isimleri yazıyor. Bu iki tane altın işleme sonsuzluk sembolü. İki tane gül var. Burada iki tane de balık var. Bir burada, bir burada. Bir de yukarıda üç tane. O da Karadeniz'de bir tane kaptan gemisi batarken yardım istiyor. Hacı Bektaş Veli ona yardım etmiş, gemisini kurtarmış. Dersteyken öğrencileri pirim daldınız deyince koltuğunun altından üç tane balık düşmüş. Karadeniz'de bir kaptan yardım istedi, onu kurtardım demiş. Burada gene güvercin var. Güvercin dostluk ve barışı temsil ediyor. Hacı Bektaş Veli buraya gelirken güvercin olarak karşıda Karahöyük sitesine oraya konmuş. Buraya gök eşik deniyor. İçeriye gir-, girmeden önce eşiklere basılmadığı için gök eşiğe de basmıyor. Hacı Bektaş Veli yedi metre yerin altında gizli bir odaya konmuş. Bu sanduka yerini belli etmek için e, eski veliler, nebiler, evliyalar yerin, yedi metre yerin altında bir mezar sistemi, Selçukluların mezar sistemine göre defnedilirmiş. Burada yine işlemeler var. Allah-u Teala'nın isimleri yazıyor. Hacı Bektaş Veli yazıyor. Buraya Bektaşlar gelir, duasını eder. Çıkarken de gene arkasını dönmez, gök eşiğe basmadan arkasını dönmez, geri geri çıkar. Karşı yatanlara Horasan erenleri deniyor. Hacı Bektaş Veli ile beraber Horasan'dan gelen öğrencileri, yol arkadaşları. Onun sağında da Resul Vali Hazretleri var. Hazretleri var. O da Hacı Bektaş Veli'den sonra dergahı yöneten ikinci kişiymiş. Onun da yanında yatan iki tane çocuğu var. Mürsel Vali ile e, Hızır Bali olması lazım. İsimlerini tam hatırlamıyorum. Burada Yeniçeri flaması var. Yeniçeriler Arnavutlardan daha çok seçilirmiş. Onlar boylu boslu olurmuş. Hristiyan çocukları alınır, e, Türk ailelerinin yanına verilirmiş. Türklüğü ve İslamiyet'i öğrenip de askerlik çağına gelince Yeniçeri ocağına da kayıtları yapılırmış.
kırk Badakhşan'dan Ziya Bahı alemin envarı cel, cel, celilidir bu. Çırağı Hazreti Hünkar Hacı Bektaş Veli'dir bu diyor. Hacı Bektaş Veli de bir çıra, ışık, etrafına ilim, irfan e, dağıttığı için onu bir çıra, bir ışık olarak anlıyor. Gene güzel yazı yazarak hat levhalar oluşturmuşlar. Allah-u Teala'nın ismini yazıyor. Hazreti Ali Efendimizin ismi yazıyor. Hacı Bektaş Veli Efendimizin isimlerine onlar güzel yazı yazarak hat levhalar oluşturmuşlar. Burada da dervişlerin kullandığı eşyalar var, bıçaklar var, kaşık var, matara var, enfiye kutusu var, teslim taşları var. Kamberiye var iki tane, orada da kamberiye var. Teslim taşlarını boyunlarına asmışlar. Kendini Allah'a dergaha teslim ettiğini gösteriyor. Kamberiyeleri cübbelerini bağlamışlar. Kamberiyenin şekli ve boyutu onun da rütbesini gösteriyormuş. Kale kemer tokası. Burası Medet Mürvet Penceresi diye anılır. Dışarıda bahçede çalışan dervişler çalışma arasında gelir, hünkârı direkt karşıdan görür, dualarını ederlermiş. Oradan edilen duaların daha çok kabul olacağı inancı var. Burada Hazreti Ali Efendimizin yazdığına inanılan hat levha var. Kufi yazısıyla, eski Arapçayla yazılmış. Kur'an-ı Kerim'den Secde Suresinin üçüncü ayetinden e, insanın yaratılışıyla ilgili bir bölümmüş. E, bir şeyde ışıklandırmada, yangında zarar görmüş sol taraf. Burası da Çelebi ailesinin aile mezarlığı. Bakanlar Kurulu'nun kararıyla Atatürk'ün izniyle bunlar buraya defnedilmiş. Ahmet Cemalettin Çelebi Atatürk'ü misafir edip ağırlayan kişi ilk Kırşehir milletvekiliymiş. Atatürk meclis başkanı olmasını istemiş. Çok hastaymış. E, kanser ya da veremmiş. Kabul etmemiş. Atatürk o zaman başkan vekilliğini kabul et demiş. Genç yaşta vefat etmiş. Bu iki küçük de bunun, onun torunu, öbüründe eşi olduğunu söyleniyor. Burada da insanın cemali tablosu var. Alevi Bektaşlar bırak, bıyık bıraktıkları zaman Allahu Teala'nın Hazreti Ali Efendimizin isimlerinden çıktığına inanmışlar. Onun için Alevi Bektaş erkekleri çoğunlukla bıyık bırakmış. İnsan-ı Kamil tablosu.
Burada e, Kur'an-ı Kerim'de ayetlerden alıntılar varmış. İnsanın vücuduyla e, ormanları açıklamaya çalışmış. Saçlar ağaçlardır demiş. E, damarlarımız nehirlerdir demiş. Bunun tam Türkçesini ararsan e, Frederick John King diye bir adamın Bektaşi Tarihi diye bir kitabı var. E, o kütüphanede de olması lazım. Dışarıdaki da satın alabilirsin. Orada Türkçe açıklaması hepsi var. Yılan insanın kötü nefsini temsil ediyor. Aslan gücü temsil ediyor. Anka kuşu sonsuzluğu temsil ediyor. Ayağının altında da iki tane balık var. Her an tepetaklak olabilirsin. Zenginsen fakir olursun. Fakirsen zengin olabilirsin. Sağlığını bir anda kaybedebilirsin. Onun için dikkat etmen gerek diye o balıklar da onu temsil ediyormuş. Burada sancakların alemleri var. Sancaklara takılıyor. Gene teberler var. Hat levhalar var. Buna derviş dağarcığı deniyor. Bunu açtığı zaman sofra oluyormuş. Topladığı zaman çanta alıyormuş. Devam ediyor. Nefirler gene dağ keçisinin boynuzundan yapılmış. Haberleşmede ve yabani hayvanları korkutmada kullanılmış. Tesbih. Bunu otururlar hep beraber çekerlermiş dervişler. Eğer biri çekmezse diğeri çekse bile çark dönmediği için birlik, birlik olmazlarmış. Hepsi beraber çekerlermiş. Hünkâr Hacı Bektaş Veli iri olalım, diri olalım, bir olalım demiş. Birliği temsil şey anlamak için bu iki yüz kırk taneymiş. Bunu hepsini birlikte beraber çekerlermiş. Gene keşküller var. Buraya gezgin dervişler yardım toplamak için kullanılmış ve içlerinde yemeklerini yemişler. Sırt kaşıyıcıları var gene. Buradaki hat levhada da dört kapı kırk makamı anlatmış. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat hepsinin de on tane maddesi varmış. Eğer yaşın ne olursa olsun, eğer yıllarca eğitim aldın, bir kapıyı açtın, şeriat kapısından eğer gerekli eğitim almazsan sana o kapı açılmaz, o eğitimi vermezlermiş. Ee, bu gene teslim taşı, Hüseyin'i taç. Hazreti Ali Efendimizin ismi yazıyor, Hazreti Hasan Efendimizin ismi yazıyor. Ee, burada da Peygamberimiz ben ilmi şehriysem kapısı Ali'dir, şehre kapıdan girilir yazıyormuş. Aşağıda da e, ben Hazreti Ali'nin kapısında e, köpek kıtmir olsaydım diye yazıyormuş.
Yedi uyuyanları bekleyen köpek var ya, Kıtmir. Orijinal kapısı. Burada, e, burada restore edilirken burada bir naaş bulmuşlar. Buraya da e, Şems-i Tebrizi'nin naaşı olarak inanmışlar. E, Alevi Bektaşi inancına göre Şems-i Tebrizi burada dervişken Mevlana Hazretleri bir tane derviş istemiş Hacı Bektaş Veli'den. O da ben giderim demiş. Mevlana'yı uyarmış, kalp gözünü açmış. Onu e, bir molladan çok bir nevi veli sıfatına ulaştırmış. Küçük oğlu Alaaddin tarafından katledilmiş, kuyuya atılmış. Büyük oğlu da babam duymasın diye getirip buraya defnedilmesini istemiş gizli bir yere. Alevi Bektaşi inancı böyle. Fakat kitaplarda kendisinin Şam'dan geldiğini, Şam'da yaşadığını, Mevlana'nın uyardığı e, yazar kitaplarda. Burada da Güvenç Aptal var. Güvenç Aptal Hacı Bektaş Veli'nin zamanında yaşamış. Kimisi amcasının, öz amcasının oğlu olduğu, kimisinin de onun bir dervişi olduğuna inanıyor. Ee, hani Karadeniz'de kaptan yardım istemişti ya. Güvenç Aptal da bir, bir gün hünkâra altı tane soru sormuş. Derviş kimdir, muhip kimdir, aşk nedir diye altı tane soru sormuş. Hünkâr da benim bir kişide alacağım altınlar var demiş. Karadenizli kaptan ben gemimi kim kurtarırsa malımın üçte birini altın olarak vereceğim demiş. Güvenç Aptal'ı e, git o altınları al diye görevlendirmiş. Güvenç Aptal buradan çıkmış, yürümüş yürümüş Kızılöz tarafından bir ağacın altında uyuyakalmış. Uyandığı zaman Hindistan'da bulmuş kendini. Kaptan ona altınları vermiş. üç bin altın vermiş. iki bin altın da dervişler için harcasınlar diye beş bin altın vermiş. Bir güzel bayan görmüş, aşık olmuş ona. Aldığı hediye altınları ve Hacı Bektaş Veli'ye getireceği altınları başlık parası olarak vermiş. O bayanla evlenmiş. Fakat karı koca olacağı zaman araya bir el girmiş. İçinde yeşil ben olan Hacı Bektaş Veli'nin eliymiş. Onlar da Güvenç Aptal suçunu bildiği için hemen gelmiş buraya, hünkârdan af dilemiş. Hünkâr onu affetmiş. Bu kırk budak Şam'dan da dünya güzelinin buraya hediyesi olduğu söylenir. Burada üç tane naaş var. Güvenç Aptal, onun eşi dünyalar güzeli, onun kız kardeşi ya da hizmetlisi bayan, üçü burada yatıyor. Güvenç Aptal şairmiş. Burada da onun çok güzel bir dörtlüğü var. Genç Aptal'ın hakka ermek istersen, hak yolunda can baş vermek istersen, hakkın cemalini görmek istersen gördüğünü ört, görmediğini söyleme. Yani dedikodu yapma diyor. Birinin hatasını gördüysen diyor, onu diyor görmezlikten gel. Burada Balım Sultan var.
Efendim?
Gerçek ismi Hızır Balı'ymış. Kimi kaynaklarda Seyit Ali Sultan'ın oğlu olduğu, kimi kaynaklarda da ismi belirsiz bir dervişin oğlu olduğu, annesi Yunanistan'da Dimetoka'da bir Rum prensesi olduğu söyleniyor. Küçük yaşta annesini kaybetmiş, balla beslemişler. Bir de çok tatlı dili, dilli olduğu için ismine Balım demişler. Bazı kişiler Tapduk Emre'nin kızı Balım Sultan'la karıştırırlar. Kendisi erkektir. Dergahı yöneten üçüncü nesildir. Yunanistan'ın Dimetoka dergahında yetişmiş. Daha sonra buraya gelmiş. Burada ekmekçi baba olmuş. Daha sonra da dede baba olmuş. Buraya hizmet etmiş. Hakka yürüyünce de bin beş yüz on altıda buraya defnedilmiş. Sol tarafında da e, karadut var. Karadut e, ağacının hikayesi de şöyle. Kimi kaynaklarda
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Ahmet Yesevi'nin kendisinin attığı, kimi kaynaklarda da öğretmeni Lokman Perende'nin
Merhaba, hoş geldin abi.
Lokman Perende'nin attığı, kimi kaynaklarda Hacı Bektaş Veli'nin kendisinin yanmakta olan bir asayı, köse de deniyor, onu fırlattığı, e, Ahmet Yesevi ya da Lokman Perende'nin bu nereye düşerse git oraya Türklüğü ve İslamiyet'i yay dediği söylenir. Bazı kaynaklarda da kendisinin attığını, buradaki Rum erenlere kendisinin geleceğini haber verdiği söylenir. Bilimsel olarak da eskiden türbelerin önüne dut ağacı, zeytin ağacı e, dikmek çok yaygınmış. Bu Hacı Bektaş Veli Hünkâr'ı gördüğü için kutsal sayılır. on altı Ağustos şenliklerinde bunun etrafına özel güvenlik konur. beş altı tane genç konur ki ağacın dalını kırıp yapraklarını koparmasınlar. Kurumasını engellemek için koruma altına alınır. İçeride bir de Şah Kalender var. Şah Kalender de e, Anadolu ayaklanmalarına katılmıştır. Daha sonra Maraş tarafında yenilmiş Nurhak'tan da kendisi başı kesilip buraya defnedilmiştir. Ee, Şah Kalender'le Balım Sultan'ın kimisi öz kardeş, kimisinin de musahip kardeşi olduğu söyleniyor. İçeride Balım Sultan'ın kullandığı eşyalar var. Benim anlatacağım bu kadar. Tamam.
Evet arkadaşlar, e, izlediniz zaten o kaydı. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.